Profesyonel seri ürünlerde ve TYS programında uzaktan bağlantılı terminallerle bazı işlemleri kolayca yapabiliriz. Mesela fiyat değişimi olsun, barkod basımı için ürün ayarlama olsun, bunları yapabiliriz. Bunun için örnek 5 tane ürünümüz olsun. Barkodları 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Fiyatları da 100, 200, 300, 400, 500 olsun. İşlemlerden hızlı işlemler, hızlı sayım ve fiyat girişine girelim. Ürünün barkodunu okutup ürünü ekrana getirelim. Eğer elle giriyorsak ürünün barkodunu yazıp Enter'a basalım. Ürünün şu anki fiyatı 100 TL, mevcudu da 0. Eğer fiyatını değişmek istiyorsak buraya direkt yeni fiyatını yazıp kaydedelim. Ürünün fiyatı otomatik olarak değişir. Eğer bir sayım yapıyorsak o anda ürünün mevcudunu buraya yazabiliriz. Mesela 5 tane olsun rafta. Kaydettiğimiz zaman ürünün miktarı da gelir. Bu şekilde ürünün mevcudunu, fiyatını girebileceğimiz gibi toplu olarak bir barkod basmak isteyelim. Barkod basılacak ürünleri buradan basılacak deyip ayıralım. İşlem bittiği zaman çıkış deyip barkod basım ekranına geldiğimizde bu ürünleri otomatik olarak kart seçimde basılmayı bekleyen kartları seç deyip otomatik olarak getirebiliriz. Böylece bu ürünlere buradan direkt yazdır deyip otomatik barkod yazdırabiliriz. Eğer bir mevcut kadar yazdırmak istiyorsak önce bu ürünlere bir mevcut girelim. Hızlı işlemlerden mesela 2 numaralı ürün elimizde şu an 15 tane olsun. 4 barkodlu ürün de 7 tane olsun. Şimdi barkod basımı deyip mevcut kadar seçip kart seçimden basılmaya bekleyen ürünleri seçtiğim zaman 15 ve 7 olarak barkod adetleri buraya gelir. Yazdırdığım zaman direkt bu kadar adet yazdırabiliriz. Yazdırma ile ilgili işlem bittiği zaman buradan basılmaya bekleyen kartları temizle dersek bir daha bunlar karşımıza gelmez. Şimdi tekrar seçersem hiçbir ürün gelmemesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde ürünlerin fiyatını, mevcudunu ve değiştirip barkodlarını da kolayca basabiliriz.